Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Jeki Roblox T V isimli hesabımın çekilişini yapıyorum. on K Robux'lu hesap çekilişi. Bakın online çekiliş yap sitesini açtım. Fazla uzatmadan direkt çekilişe geçiyorum arkadaşlar. Hemen yapıştırıyorum ama geçmeden önce size katılımcıların isimlerini okumak istiyorum. Ömer Faruk Oruç, Oyuncu Mert Gamer, G Ç R X, Galaxy YouTube, Bobby Ailesi, Qwin, Ayvaz Khan, Zira YouTube sıfır doksan yedi, Ömer Faruk, Ali Kaan YouTube, Furkan Yaman, Profesyonel Oyun, Pamuk, Pamuk Oyunda, Ünal Çevik, Roblox King, Süper Roblox T R, Brawl Stars Oyuncu Onur, Semih Roblox'ta, Berinay, Elanaz Roblox, Hakan Çolak, Mehmet YouTube, Profesyonel Pro, Roblox Pro'su pardon, Selam Benali, Altra bir iki üç, Ali Kaan YouTube, Roblox oyuncusu, bilinmeyen kişi, Ghost Rider, Ben nokta Emir, sanırım Ben nokta Lazali'den çalmış, Fatma Gül, Pınar Fatma, Kaan Z ve Berlin arkadaşlar. Son, evet, bu arada bir şey daha diyeceğim. YouTube'dan katılmak yerine Instagram'dan ka- katılan birçok kişi oldu arkadaşlar. Evet, YouTube'da şey olmayan, hesabı olmayan, e, yorum yapamayan arkadaşlarımız arkadaşlar. Instagram'dan yazmışlar bana katılıyorum diye abi. E, Instagram'da YouTube'dan fazla çok katılım oldu. Mesela bakın şöyle diyeyim arkadaşlar. Zira YouTube, Ömer Faruk, bakın. E, şu Zira YouTube sıfır doksan yediden sonrası Ömer Faruk, Ali Kaan YouTube falan hep Instagram'dan yazdı arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Kazanacak kişi sayısı bir. Yedek kişi sayısı sıfır. Tekrar tamam bir kere. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın katılan kişi sayısı az olduğu için kazananı belirle dediğim anda arkadaşlar bize şeyi söyleyecek. Kimin kazandığını söyleyecek. O zaman arkadaşlar basmadan önce yani, yani şunları söylemek istiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Kazanan kişi çok mutlu olacak arkadaşlar. Kazanan kişi arkadaşlar e, Roblox'tan veya Instagram'dan bana yazsın arkadaşlar. YouTube'dan almıyorum. Instagram'ı hemen söylüyorum arkadaşlar. Real Mert Oyun. Pardon, yanlış yazdım. Tamam, doğru yazmışım da. Bakın arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar Instagram'ım bu. Bakın. Bakın. Bir saniye arkadaşlar. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum şu anda. Bakın. Çekilişçiler. Bakın ben buraya çekilişçilere şey yapmıştım.
Bir saniye. Ya. Bakın. Arkadaşlar bu slash real Mert oyun. Arkadaşlar Instagram'ın bu real Mert oyun slash real Mert oyun kaydetme. Bir saniye, tamam. Burası böyle duruyor tekrardan. Roblox'ta arkadaşlar Y T bir Amas Mert herkes biliyor. Bu bilgileri de verdikten sonra arkadaşlar artık basıyorum. Kazananları belirle. Tam on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bastım. Arkadaşlar kazanan Mehmet YouTube oldu. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Kazanan Mehmet YouTube oldu. Evet, Mehmet YouTube Jackie Roblox T V'nin kazanan kişisi arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Hesabı Mehmet YouTube kazandı. Tebrik ediyorum arkadaşlar buradan kendisini. Evet, hesabı benden almak için Instagram'dan veya Roblox'tan bana yazsın arkadaşlar. Bekliyorum arkadaşlar. Evet. Kazananımız Mehmet YouTube oldu. Toplam katılımcı otuz üç. otuz üç kişi kaldı, katıldı çekilişe. Kazanan talihler birinci Mehmet YouTube. Yedek talihli koymadım arkadaşlar. Bakın bu da çekiliş şeymiş arkadaşlar, linkiymiş. Şöyle yapıştırayım bakalım ne olacak. Evet, açılmıyor arkadaşlar. Evet, tebrik ediyorum arkadaşlar buradan tekrardan. Tekrardan tebrik ediyorum. Kazananımız Mehmet YouTube oldu. Evet, alkış. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kazananı da belirledikten sonra bu videoyu bitirebilirim. Mehmet YouTube bana ya Roblox veya da Instagram'dan ulaşıp on bin Robux'lu Jackie Roblox T V hesabını gelip alabilirsin. Buradan seni tekrardan tebrik ediyorum. Umarım hesapta mutlu olursun. Ee, sana şifresini vereceğim Roblox'tan veya Instagram'dan hangisinden ulaşmayı tercih edersen sana vereceğim bu hesabı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Katılımlarınız için herkese teşekkür ederim. Katılan herkese teşekkür ederim.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir diğer çekiliş videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bye bye.